Arkadaşlar bugün sizlere o kadar güzel bir oyun bulduk ki bu oyun yeni arkadaşlar. Şu an demo halinde. Yenisi yani tam hali çıkacak. Arkadaşlar oyun P U B G, efendime söyleyeyim LOL, böyle mekanikleri falan filanla birlikte garip bir oyun böyle. Bir sürü oyunu harmanlamışlar. Çok hoşumuza gideceğini düşünüyorum. O yüzden deniyoruz bakalım. Zaten şu çizimler falan bana Brawl Stars'ı biraz andırıyor. Ne diyorsun?
Düşman İHA'sı çevrim içi.
Olabilir. Ama bence Brawl Stars'la alakası yok gibi ya.
Ya çizimleri bir çıtır böyle resimleri. Bana bir andırdı. Arkadaşlar şöyle bir haritamız var. Alanı görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar şu an biz de full tepkilerimiz doğal olsun diye sizlerle beraber ilk oyunumuza girdik. Hani eğiticiyi bile atladık öyle söyleyeyim size. Sadece tuşlara falan baktık nasıl oynanıyor diye. Şu an tamamen doğal. Sizlerle beraber biz de görüyoruz. Sesim biraz şey olabilir arkadaşlar bu arada. Hafif alerjik oldum. O yüzden seste bir gariplik olursa kusura bakmayın. W A S A iniş liderinden ayrılabiliyoruz. Tamam sen indir bakayım bizi Yusuf. Arkadaşlar <laughs> böyle bildiğin roketi sürerek indik. Haritayı hareket ettirme. Aa var var çok iyi. Bunlar ne lan?
Skill verebiliyorsun bak.
Basılı tut ve Y, Y B imal et diyor lan.
Sol altta.
O neymiş kardeş?
İlk kan döküldü.
Ha gerçi tamir falan ediyormuşuz tamam. Neredesin Yusuf? Oğlum hack atıyorlar lan.
Beni koruyun abi, ben hackliyorum. Ya da dur.
Kilidi aç diyor.
Şunu koruyalım.
Hackliyorum. Tamam hallediyorum.
Bekle. Bu ne? Çalılarda bir şey var.
Aa durduruyorsun. Tamam. Ben de basılı tutuyorsun sandım. Hallediyorum arkadaşlar. Bir tane kaldı. Baba tekte. Açıl artık lan. Ne kaldı oğlum? Kaç kere açacağız bunu ya? Başka skillim yok.
Gel abi.
Şu an dev skill'leri nasıl açacağız hoca? Level alamadım ben hiç. Şuradan karşıya nasıl geçeceğim?
Space'e basılı tut abi.
Aa çok iyi lan. on numara.
Fırtına daralıyor.
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Bir şeyler oluyor.
Alan da var galiba.
Evet alan da var.
C T R L'ye basınca da yavaş yürüyorsun. Etrafı daha iyi görüyorsun.
Oy bak o çok iyiymiş. Hüseyin şuraya gel, buraya gel, buraya gel. Nereye gittin oğlum?
Şuraya geçtim de. Bu ne?
Uzaklaştık, şuraya gel. Bizim amacımız ne şimdi, ne diyor? Yaratık veya oyuncu öldürerek gece vaktinden önce dördüncü seviyeye ulaş diyor.
Aa dur, burayı bir şey yapıyorum.
Ha gece olmadan dört olmamız lazım.
Üst kampı ele geçirildi.
Ha buraya aldık. Biz düşmanları nereden bulduk? Aha gel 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 gel.
Aa bak şurada. Şurada var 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 var.
Keselim gel yaratıklara dal. Oha oğlum tek yedi lan.
Of.
Bizim skill'ler ne vuruyor öyle?
Düşman üst kampının görüş alanında.
Kuşu koydum vur vur. Çok iyi.
Sol shift.
O ne lan?
Aa, sol shift'e basılı tutunca şey oluyor. Ekstra vuruş veriyor. Çok iyi. Toparla toparla toparla. Hocam bir evrim daha seçelim. Vampir kılıcı alayım bir tane de. Okey. Kanka vur. Benim oğlum benim sol shift'le <laughs> vurunca kar geriye gidiyor yani. O kadar güçlü şey yapıyor ki, ittiriyor ki. Köyü de açtım. Q'm ne yapıyormuş? Bir köyü deneyelim hocam. Nerede? Birilerini bulalım da.
Ne? Yeşil bir yol var burada bak.
Geliyorum. <laughs> Anam çok iyi lan. Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Sizce oyun nasıl? Hoşunuza gitti mi?
Oo.
Devamını çekelim mi? Kanka şöyle bir koydum.
Oy. Abi boss'u kes, boss'u kes. Fena vuruyor.
Vuruyorum vuruyorum. Her şeyinle vuruyorum. Sen yalnız bir tane vurduklarında bunlar niye bu kadar fazla hasar vuruyor? Ben ona ayakamadım. Vur. A değdi tamam.
Oy.
Okey. Buna bir hassasiyet ayarı geçiyor.
Dostlar savaşıyor.
Vur kanka vur. Çok iyi stun yedi. Tamam çok güzel çok güzel. Oğlum ne oldu lan?
dört seviye olduk.
dört olduk şükür.
Gel, gel, gel base'e gidelim.
Benim en iyi skill.
Üst kampı bir düşman gördü.
Benim en iyi skill sol shift ya.
Abi üst kampını basmışlar, gel.
Nerede lan? Geliyorum koşuyorum koşuyorum. Skill'i nasıl atlıyoruz lan? Nerede oğlum bunlar?
Düşman üst kampının görüş alanında.
Bak şurada, şurada.
Oğlum vurdum vurdum vurdum. O yattı o yattı.
Düşman ekip yarı yarıya saf dışı bırakıldı.
Yatırdım onu.
Vur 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 vur.
Kanka vurdum. Hayır. Kardeş bu bizi şey yapıyor, susturuyor bu arada.
O ekipten yalnızca bir kişi hayatta.
Öldürdüm.
Tamam.
Bitir işlerini diyor. E'ye basılı tutup bitiriyorsun bak. Oy.
Hadi lan. Ha.
Üst kampı bir düşman gördü.
Oo, oğlum oyun fena lan. A bir zırh ha.
Aa sağda düşman var.
Kanka vuruyorum. Skill atabilir miyim lütfen? Kanka dur, menzilinden çıktım. Öleceğim lan. Oy tamam. Oy K S'yi gördün mü benim?
Evet.
Fırtına yaklaşıyor.
E'ye bastık, bitir işlerini hoca.
Şurada biri var bak. Şurada da var biri.
Kanka bir saniye şunları alayım da. Geldim. Oy benim çar Caitlyn ya bildiğiniz. Tamam çok güzel. Oğlum K bir zırhı aldım. Heh. Tamam zırhı fullledik.
Zın.
Çok iyi.
Ezdim.
Ne lan bunlar? Felix adlı oyuncunun ölü... Al hepsini kardeş. Neyi var neyi yok. Bu arada iksirler ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Aa ultim açıldı benim.
Basak mı? Bu arada benim de açıldı.
Oo mekanı basmışlar. Mekanı bas.
Oğlum ulti. Oy tek attım adama.
Üçlü düşürme.
Gördün mü?
Oy.
One shot.
Dörtlü düşürme.
Oğlum dört kill aldım.
Oğlum neymiş bu oyun?
dörtte dört diyor. Oğlum penta geliyor.
İlk saf dışı bırakma gerçekleşti.
Oy.
Uf. Takımı saf dışı bıraktık oğlum. Hüseyin dörtte dört oldu, gördün mü orayı?
O neymiş ya?
Abi ben bu oyuna bayıldım.
Ben de bayıldım.
<laughs>
Yeni oyunumuz hayırlı olsun arkadaşlar. Sizler de yorumlarda belirtin. Sizce nasıl?
Üst kampı bir düşman tespit etti.
Abi geldiler
Abi geldiler abi.
abi. <laughs>
Lan geliyorum dur. Oy.
Amına koyuyorum. Oha bu ne?
Oy. Kanka bir tık güçlü olmuş bunlar.
Abi yardım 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 yardım.
Geldim geldim, sıkma canını.
Ölüyorum.
Vuruyorum.
Beşli düşürme.
Öldü o. Öldü öldü öldü.
Bitir bitir bitir.
Bitiriyorum. Yuuu. Oyun mu bitti? Kazandık mı hoca?
Oy.
Yo, bitiriş efektiymiş pardon. Ya her şeyde E'ye basılı tut diyor bu da ya. Orman kamuflajı aldım şeyin. <laughs> Bu ne lan?
Bu neymiş ya?
Bu vibe içeceği ne veriyor bize?
Bilmiyorum. Üst kampını topla diyor.
Nasıl yani? Aa, anahtar buldum. Hüseyin, anahtar buldum. Gece oldu kanka herhalde.
Yok ben direkt kampı yerinden kaldırdım abi.
Oğlum kampı niye kaldırıyorsun, manyak mısın?
Hadi yeni kamp bulalım.
Oğlum bu arada bir şey söyleyeceğim. Anahtar buldum ben. Ne işe yarıyor? Kanka bu arada benim çar bir hasar vuruyor.
Bilmiyorum ki. Benimki de bu arada.
Fırtına daralıyor.
Oğlum bu arada her şeyi şuradan bufflayabiliyoruz. Ha şunu da bufflayak. Aa, skill'leri geliştirmeyi unutmuşum, iyi mi?
Emre abi.
Efendim.
Gel benimle şey ka- eee, dur.
Nereye gideceğiz? Neredesin? Ha gördüm. Yıldırım karı.
Şunu alamıyor muyum?
Oğlum benim çar bu arada Caitlyn ha. Tek atıyorum.
Aha biri gelmiş.
Vur.
Selamun aleyküm. Hayırdır lan siz bizim mekanda?
Kardeşim şöyle bir vurayım.
Bu düşman ekibinin yarısı düştü.
Oğlum biri bana şey yaptı lan. Hüseyin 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 Hüseyin. Öldürüyor beni. Ha.
Altılı düşürme.
Geldim geldim geldim.
Oo.
Düşman ekibinin sonu neredeyse geldi.
Kritiği kes. Hop bitir işlerini hoca.
Bir abi.
Küt. <laughs> Bitiriş. Özel bitiriş falan olsa alırız bu arada. Animasyonlu havli. Daha arkadaşlar hero'lar açık değil. Hero'ların hepsini açacağız. Bize ileride
Hadi gel gidelim abi. Bir tane daha kamp bulmamız lazım.
katilin, katilin anahtarını tükettim.
Aa o ne lan? Şurada bir şey var, şurada bir şey var.
Nerede?
Bir şey oluyor bak burada. Geçemiyoruz ha. Ne bu?
Duvardan zıplama aldım lan.
Gel bakayım abi buraya. Buraya gel, buraya gel, buraya gel abi.
Oğlum neredesin?
Hızlı gel.
Gelemiyorum dur.
Bir şey oluyor burada.
Hüseyin şurada çalı çırpı var, geçemedim, dur geliyorum. Oğlum benim itemde duvardan zıplama yeteneği var.
Abi
Zıplayamıyorum, ne iş?
bak bak buradayız. Neredesin?
Aa kamuflaj açtım. Kanka geliyorum bekle. Ha kamuflaj açınca yavaşlıyor çar. Ölü dostlarını buraya getir diyor lan, bu ne? Arkadaşlar oyun çok garip.
Biz ölmedik işte.
Yok işte ölen olursa buraya getirme galiba. Ne yapıyorsun lan? Bir şey söyleyeceğim. Bende duvardan geçme falan var.
Ay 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 orada bir şeyler var gel.
Oğlum bir K vuruyorum la. Ana.
Oy. Üst kampı bulmamız lazım.
Kanka bir şeyler oldu. Ben sadece şu aldığımız anahtarlar falan ne işe yarıyor onu bilmiyorum.
Şuraya gelseniz abi. Birini göremiyorsan C T R L'ye basıp görebilirsin abi.
Aa, alan attım. C T R L'ye basıp görebiliyorum evet de. Ben şu an itemleri keşfetmeye çalışıyorum.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum amına?
O ne lan kardeş? Ne bu?
Burada bir şey var, açıyorum bak.
Demir yumruk al diyor lan.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Aa, öldük. Allah kahretmesin.
Öldük.
Fırtına yaklaşıyor.
Tren geldi bizi ezdi gitti.
Cidden mi?
Şaka mı bu? Bebe bizi lootluyor şu an.
<laughs>
Hüseyin senin aktifleştirdiğin tren miydi?
Yok yok. Bilmiyorum ki.
Senin ben <laughs> yapacağın işi.
Ama bayağı loot attı bak. Bayağı bayağı loot attı bak.
Ha bizim hepimizin loot'unu attı oraya. Baya baya loot attı. Hepimiz öldük çünkü. dört üç kişi öldük orada.
Beni de dol, beni de doğur.
Kaldırıyor kaldırıyor. Ben değilim o.
Hı.
Adam kaldırıyor bizi, bekle.
Ekiplerin yarısı düştü.
Oğlum itemler gitti mi?
beş beş kişi kalmış abi. Dur dur ben de alayım dur.
Kum duvarı ne la?
Yine ezilmeyek, gelin çekilin şuradan.
Büyük bir canavar ortaya çıktı.
Aa biri var biri var biri var, help.
Nerede nerede?
Burada bak geldi.
Küt. Oğlum ultim tek atmıyorsa hiçbir şey bilmiyorum ya. Uçar bir şey. Değişik bir şey arkadaşlar. Küt bay bay. Oğlum bak ciddi söylüyorum. Çok tehlikeliyim. Dokunuşumla bayıltırım hoca. G'ye basıyor. Aa Hüseyin. Aa aldığın itemleri
Dostlar çatışmada.
Evet evet.
kullanabiliyorsun G tuşuyla.
Bu ne?
Hüseyin gene antin kuntin bir şey getirmeyin.
Aa sende anahtar vardı. Sende anahtar vardı.
Düşman
Açsana bunu bir.
E vardı evet, çekil.
ekip yarı yarıya saf dışı bırakıldı.
Açtım. Açıyorum bekle, açılıyor.
Bizimkilere dadanıyorlar galiba.
Ha ben şunu açıp geleceğim bekle.
Abi help.
Geliyorum. Sandık açıldı dur. Oy. Çok değişici al. Ne lan?
iki v bir attım kazandım abi.
Süper zırh onarıcı aktif diyor, tamam. Helal lan Hüseyin. iki ve bir aldın mı? Bu arada bu oyun nasıl bitiyor ben anlamadım.
Evet. Ben de anlamadım. Ha dur lan bizim şunların işlerini bitireyim.
Bir kardeş.
Zing.
Ne yapıyoruz? Zıplayınca iyi geziliyor bu arada.
Buraya birileri geliyor bak, buraya birileri geliyor. Bekleyelim başlarında.
Bırakın gelsin. E gelmiyorlar. Kanka biz şimdi bir dakika, harita neredeydi? Şu bak erzak ikmali var,
Ha bu oğlum.
Fırtına daralıyor.
gördün mü kanka, oraya gidelim mi? Haritada bak, gördün mü?
Bizimkiler geliyormuş bu arada. Olur gidelim.
Son mücadele.
Aa iki ekip kaldı diyor. Tamam, son mücadele.
Sol.
Ayakkabıyı fullledik. Oğlum ben duvardan nasıl geçeceğim ya ayakkabıyla? Çift yüksek zemin duvarlarını. Hani oğlum zıplamıyor. Çift yönlü ışınlayıcı.
Oo ben silahımı legendary yaptım.
Nasıl yaptın onu?
Silah da güçleniyormuş.
Evet güçlendiriyoruz. Nasıl? Elindeki silah da mı güçleniyor?
Evet.
Oğlum aldığımız itemleri güçlendiriyorum ben de.
O ne lan? Aa geldiler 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 geldiler.
Vur vur, tamam sakin ol oğlum.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
<chuckles>
E biri öldü. Double knock.
O ekipten yalnızca bir kişi hayatta.
Bu arada bizim takım çok güçlü olmadı mı ya?
İşlerini bitirdim.
Oy. Hocam basitti. Olay mı?
İyi oyunmuş lan.
Arkadaşlar oyun bizim çok hoşumuza gitti. Bak gerçekten söylüyorum. Arenadan beridir zaten bir boşluktaydık. Sizler için olabilecek en güzel oyunu bulduk. Çok güzel videolar gelecek bunun arkadaşlar. Oyunu iyice size göstereceğiz. Oyunu iyice öğreneceğiz. Bu saatten sonra show. Zaten şu an demo. Yani daha normali çıkmadı. O zamana kadar oyun çok gelişeceğini düşünüyorum ben. Bakalım göreceğiz hep beraber. Takım istatistikleri diyelim.
Uyarı. Fırtına yaklaşıyor.
Oo Hüseyin benim hasara bak.
Oo.
on üç K vurmuşum. Bizim Ab- Ababus güzel şey yapmış.
Oo.
sekiz sıfır oynamışım bu arada. sekiz sıfır beş. Muhteşemdi arkadaşlar. Kural hoşuma gitti.
Oy.
Arkadaşlar Hero'muzu da aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu serinin devamını istiyorsanız, daha doğrusu bu oyunun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin düşünceleriniz de bizim için çok önemli. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.